Merhaba arkadaşlar, Kurumsal Java Eğitimleri Tasarım Örüntüleri serimize Mediator örüntüsüyle devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere GOF tasarım örüntülerinin hemen hemen hepsinin altında yatan temel bir takım prensipler olduğunu size daha önceki videolarda anlatmıştım. Mediator için de bu kural geçerli. Öncelikle Mediator örüntüsüne başlamadan evvel gelin hep birlikte bu temel prensiplerin üzerinden yine bir geçelim. Birinci prensibimiz, değişen herhangi bir şeyi değişmeyen başka bir şey arkasında gizlemek, yani enkapsüle etmek. Encapsulation prensibinde değişen bir attribute olabilir, concrete bir sınıf olabilir veya bir metot implementasyonu olabilir. Değişmeyen şeyler ise bir interface, soyut sınıf veya bir attribute'a erişimi belirleyen setter getter metotları olabilir veyahut bir metot tanımı olabilir. İkinci prensibimiz, mümkün olduğunca inheritance yerine composition'ı tercih etmek. Bildiğiniz üzere inheritance ile kurulan sınıf hiyerarşileri compile time'da, derleme aşamasında sabitlenmekte ve çalışma zamanında, runtime'da değiştirilememekte. Composition ile ortaya çıkan nesne ilişkileri üzerinden ise çalışma zamanında nesne ilişkilerini değiştirebildiğimiz için nesnelerin davranışlarını da değiştirme imkanı kazanmaktayız. Dolayısıyla composition bize inheritance'a kıyasla çok daha esneklik sağlamakta. Üçüncü prensibimiz ise yine mümkün olduğunca concrete sınıfların abstract veri tiplerine, burada abstract veri tipleri interface'ler yani arayüzler veyahut abstract class'lar yani soyut sınıflar oluyor. Bunlara depend etmesi. Concrete sınıfların, somut sınıfların diğer somut sınıflara depend etmesi doğru değil. Çünkü böyle bir durumda bu somut sınıfların dependency'lerini farklı concrete sınıf implementasyonlarıyla değiştirme imkanımız kalmamakta. Eğer bağımlılıklarımız soyut sınıflara veya interface'lere doğru olursa çalışma zamanında bu nesnelerin, bu somut sınıfların depend ettiği bağımlılıkların farklı implementasyonlarını rahatlıkla kullanabileceğimiz için yine nesnelerin davranışlarını çalışma zamanında değiştirme imkanı elde etmiş oluyoruz. Evet, dediğimiz gibi Mediator örüntüsü de bu temel prensipler üzerine kurulmuş bir örüntü. Gelin şimdi Mediator örüntüsü hangi problemi çözüyor? Bunu bir inceleyelim. Şimdi herhangi bir yazılım sistemi bir takım bileşenlerin bir araya gelmesinden, bu bileşenler nesnelerimiz veya nesne gruplarından oluşabilir.
bir araya gelen bileşenlerden oluşuyor. Bu bileşenlerin birbirleriyle haberleşmeleri, birbirlerinin sunduğu kabiliyetleri kullanarak iş yapmaları söz konusu olmakta. Herhangi bir bileşen üzerinde belirli bir takım işlemler, operasyonlar söz konusu olduğu vakit, yeni bir takım durumlar ortaya çıktığı vakit bu bileşenlerin ilgili diğer bir takım bileşenleri haberdar etmesi ve haberdar olan bu bileşenlerin de bu olayların, durumların üzerine kendi taraflarında bir takım işlemler yapması söz konusu olabilmekte. Örnek vermek gerekirse sistemimize yeni bir kullanıcı kaydolduğu zaman kullanıcı kayıt modülünde bu yeni kullanıcı kayıt olduğunda bu durumla ilgili diğer bir takım bileşenlerin, mesela bir haberleşme bileşeni olabilir veya bir hesap yönetim sistemi olabilir, modülü olabilir. Bu tarafın haberdar edilmesi söz konusu olduğu vakit bu haberleşme sistemi yeni kayıt olan kullanıcı ile ilgili bir e-mail gönderme işlemi gerçekleştirebilir. Hesap yönetim sistemi ise bu kullanıcıya ait bir hesap oluşturma işlemini gerçekleştirebilir. Ancak bu bileşenlerin birbirleriyle doğrudan haberleşme içerisinde olması, birbirleriyle aralarındaki bağımlılıkların doğrudan iç içe geçmesi sistemi oldukça kompleks, uzun vadede bakımı, idamesi zor bir hale getirmekte. Hatta bu bileşenlerin farklı bir takım başka problem domainlerde yeniden kullanılmasının önü kesilmekte. Bu kompleksliği aslında gerçek hayatta hava ulaşım araçlarının birbirleriyle iletişime geçmeye kalkmalarına benzetebiliriz. Farz edelim ki hava ulaşım araçları birbirleriyle doğrudan haberleşmeye kalksınlar. Böyle bir durumda herhangi bir hava ulaşım aracı o anda bu içinde bulunduğu konumu diğer bütün hava ulaşım araçlarına bildirmek zorunda kalacak. İzleyecekleri rotadan diğer bütün hava ulaşım araçlarını haberdar etmek zorunda kalacaklar. Benzer şekilde diğer araçların da izlediği rotaları kendi taraflarında sürekli takip etmek zorunda, güncellemek zorunda kalacaklar. Tahmin edeceğiniz üzere oldukça kompleks bir haberleşme sekansı söz konusu olacak. Bu kompleks haberleşme sekansının da yönetimi, idamesi imkansız bir hal alacak çok muhtemelen. Evet, gerçek hayatta bu problemi çözmek için bu hava ulaşım araçlarının birbirleriyle iletişime geçmeleri, doğrudan birbirleriyle iletişime geçmeleri yerine ortada bir hava trafik kontrol ünitesi söz konusu olur ve hava araçları bu hava trafik kontrol ünitesi ile iletişime geçerler. Hava trafik kontrol ünitesi herhangi bir hava aracı ile ilgili gerekirse bir takım bilgileri diğer ilgili hava araçlarıyla paylaşır. Bu şekilde hava araçlarının arasındaki iletişim sekansı hava trafik kontrol ünitesi üzerinden gerçekleştiği için çok daha basit, yönetimi kolay bir hal almaktadır. Evet, mediator örüntüsüne geri dönersek, yazılım bileşenleri arasındaki bu doğrudan birbirleriyle olan haberleşmeyi de merkezde bir mediator bileşeni üzerinden yürüttüğümüz takdirde bu haberleşme sekansı benzer şekilde çok daha basit, yönetimi kolay bir hal alacaktır. Burada bileşenler kendi üzerlerinde meydana gelen bir takım olaylarla ilgili, durum değişiklikleriyle ilgili bilgileri mediator nesnesi üzerinden ilgili diğer bir takım bileşenlerle paylaşmaktadırlar. Tabii ilgili diğer bir takım bileşenler bu haberlerden, bu durum değişikliklerinden, olaylardan haberdar olmak isteyen bu bileşenler kendilerini mediator bileşenine, mediator nesnesine evvelinde kayıt ettirmek durumundalar. Mediator sınıf diyagramına şöyle bir bakacak olursak gördüğünüz gibi mediator nesnesinin üzerinde bir takım add remove metotları söz konusu. Bu add remove metotları ile colleague olarak ifade edilmiş bu bileşenler mediator'a kendilerini register edebiliyorlar, kayıt edebiliyorlar veyahut istedikleri zaman mediator'dan ayrılabiliyorlar. Burada da dikkat edeceğiniz üzere mediator örüntüsü aslında içerisinde observable örüntüsünü de barındırmakta. Biraz evvelki bu doğrudan bileşenlerin birbirleriyle haberleşmeleri durumunda aslında bu bileşenler doğrudan birbirlerine observer, observable örüntüsüyle kayıt oluyorlardı. Bu sefer ise ortaya mediator nesnesi geldiği için doğrudan birbirlerine kayıt olmak yerine mediator nesnesine kayıt oluyorlar. Yani colleague nesneleri burada aslında observer olarak mediator nesnesine kayıt olmaktalar. Herhangi bir colleague nesnesi kendi üzerinde meydana gelen değişiklikleri notify colleagues metodunu invoke ederek mediator nesnesi üzerinden notify colleagues metodunu invoke ederek ilgili diğer colleague nesnelerine iletebilmekteler. Notify colleague Colleagues metodu invoke edildiği vakit parametre olarak tabi meydana gelen event burada parametre olarak veriliyor. O anda o event hakkında haberdar olmak isteyen colleague nesnelerinin handle event metodu invoke edilerek bu colleague nesnelerinin, bileşenlerinin ilgili olaydan haberdar edilmeleri söz konusu oluyor. Evet, dediğimiz gibi Mediator içerisinde Observer örüntüsü kullanılmakta. Yani Mediator örüntüsü Observer örüntüsü de birlikte kullanılmakta arkadaşlar. Sınıflar, bileşenler burada Mediator'dan fırlatılacak eventleri register oluyorlar ve de Mediator üzerinden fırlatılan eventler de burada colleague olarak adlandırdığımız observer'lara, ilgili observer'lara iletiliyor. Peki Mediator örüntüsü kullandığımız bir takım framework'lerde yaygın bir şekilde aslında karşımıza çıkıyor. Bu framework'lerden en popüler olanı Spring ve Spring içerisinde de Mediator örüntüsü çok temel bir örüntü olarak kullanılmakta arkadaşlar. Nerede kullanılıyor? Spring Application Context. Hepimizin bildiği Spring Container, Spring Application Context aslında bir Mediator rolünde. Mediator'a diğer bir isim olarak Event Bus da denmekte arkadaşlar. Aslında Event Bus sistemlerini bir şekilde Mediator olarak tanımlayabiliriz, adlandırabiliriz. Burada Spring Application Context nasıl Mediator rolü oynuyor? Application Context içerisindeki Spring Bean'leri, Spring tarafından yönetilen bean'ler birbirleriyle haberleşebilmek için Application Context üzerinden Application Event'ler fırlatabiliyorlar. Bu eventleri fırlatmak için Spring Bean'lerinin Application Context'e erişmeleri gerekiyor. Yani Mediator'a erişmeleri gerekiyor. Bu nasıl sağlanıyor? Publisher olarak adlandırılan bu bean'lerin Application Context Aware interface'ini implement etmeleri gerekiyor. Ya da anotasyon tabanlı konfigürasyon kullanılıyorsa Application Context tipinde bir değişken tanımlayıp Autowired anotasyonunun bu değişken üzerinde tanımlanması yeterli oluyor. Application Context Aware bu Publisher bean'lerine Application Context kendisini bootstrap aşamasında enjekte ediyor. Daha sonrasında runtime'da bu bean'ler istedikleri vakit Application Context'in Publish Event metodunu çağırarak ilgili application eventleri fire edebiliyorlar, publish edebiliyorlar. Peki bu eventleri diğer bean'ler nasıl handle ediyorlar, nasıl yakalıyorlar? Burada da Application Listener arayüzü interface'i karşımıza çıkıyor.
Application Listener arayüzünü implement eden subscriber beanlerimiz ilgili application eventleri handle edip bu eventler üzerinde işlem gerçekleştirebiliyorlar. Yine benzer şekilde Spring'in anotasyon tabanlı bean konfigürasyonunu kullanıyorsanız Event Listener anotasyonunu kullanarak Application Listener interface'ini implement etmeksizin yine ilgili application eventleri handle etmemiz mümkün olmakta arkadaşlar. Evet, size bu sunumda Mediator örüntüsünü ana hatlarıyla anlatmaya çalıştım. Gelin şimdi hep birlikte bu Mediator örüntüsünün bize sunduğu sonuçları şöyle kısaca incelemeye, üzerinden geçmeye çalışalım. Mediator sayesinde arkadaşlar en önemli kazancımız sınıflar arasında, nesneler arasında, yani bu bileşenler arasındaki kompleks etkileşim, iletişim, haberleşme artık tek bir noktaya indirgenmiş vaziyette, merkezi bir noktaya indirgenmiş vaziyette. Yani bu kompleks etkileşim çok daha basit ve tek yönlü bir hal almış vaziyette. Sınıfların birbirlerinden bağımsız bir şekilde yönetiminin önü de açılmış vaziyette. Bu sayede artık bu sınıflar, bileşenler rahatlıkla Mediator yapısının kullanıldığı herhangi bir başka problem domain içerisinde de yeniden kullanılabilir hale gelmiş oluyorlar arkadaşlar. Evet. Bugün size dediğim gibi Mediator örüntüsünden bahsetmeye çalıştım. Umarım sizin için faydalı bir oturum olmuştur. Kurumsal Java Eğitimleri kanalımızı takip ederek diğer bir takım çalışmalarımızdan da eğitimlerimizden de haberdar olmanız mümkün. Bir sonraki oturumumuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar.